Oğlum kızma ama söyle. İzzet Hanım'ın şeyini kesmişler. İzzet denen adamla de anlaştık sanıyordum. Ee, ne oldu şimdi? O işin şekli değişti baba. Otelime gelip bana racon kesmeye kalktı. Ee, sen de? Ben de raconu kökünden kestim. Yani nedir bu? Kim göndermiş bunu? Gönderen yok ha. Oğlumdan küçük bir hatıra. Ama gerçekten çok küçük bir hatıra. Arabi,